Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Çekiliş adında bir hesap hesap kurdum. Bu hesapta çekiliş yapıp size vereceğim. Çekilişin şartları hemen söylüyorum. Instagram'dan beni takip etmek, kanala abone olup tüm bildirimleri açıp bu videoya like atmak. Sadece bunlar. Açıklamada Instagram şeyim var, ismim var. Oradan direkt zaten YouTube kanalımın resmiyle aynı resim. Baktığınızda bulursunuz hemen. Oradan takip edip bana zaten çekiliş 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 yazınca direkt anlarım ben. Bana çekiliş yazacaksınız. Ben de ona göre Instagram'da açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce kutularımızı açmaya başlayalım. Bu arada karakterlerimizi göstereyim. üç yüzün üç yüzdeki şeyleri, görev şeylerini almak için mecburen aldım. Bir de büyücü baley falan vardı. Onları aldım. Hadi başlayalım. İlk kutumuz yirmi yedi. iki mi? Ah be, iki değil. Karakter çıktı ama kesin El Primo ya da Rosa. Aynen, ben çok şey beklemiyoruz. Çünkü bu hesapta enderler de yok. Bir şey çıkmadı. El Primo şey bul çıktı. Güç puanı olarak. Evet bakalım. İkinci kutumuz. Az üçüncü mü dördüncü mü kaç oldu? İki çıktı ya olmadı. on bir şeyle yirmi altı bul. Açtım bunu da. Bunu hızlı açmaya başlayacağım. Bir şey çıkmadı. altı yazdı. Rosa. Gene çok bir şey beklemiyoruz. Ben beklemiyorum. Siz bekliyorsanız bekleyin Allah. Çünkü çok güzel bir hesap değil yani. Şu anlık güzel değil. Kutu açsaydım enderlerin yarısını çıkardım. Belki de hepsini çıkardım. Artık bir enderleri bitirmemiz lazım ya. Oo, Daryl. Daryl'ımız geldi şimdiden. Bir, birinci süper enderimiz. Daha süper enderler var. Ender dedim. Ender. Enderlerimiz var. Aç şunu.
Şarjımız da bayağı azalmış. Bir şey çıkmadı. yirmideki mega kutuya geldik. Bayağı gitmişiz. Allah'ım inşallah bir şey çıkar. Bu konu A B beş yazdı. otuzdaki mega kutu da var. üç mega kutu şu andaki iki yüz kırk şey kırk taşımız var. Bayağı taşımız var. Bununla level atlıyorum, atlıyorum belki. Hmm, kime verelim? Hadi o zaman Daryl'a yok ya. El Primo'yu verelim. El Primo. El Primo bayağı şey olmuş. Bakalım. Oo, yüz yazdı. yüz yazdı, şey çıktı. Rico çıktı. Güzel. Bu hesaba biraz daha kasacağım, size vereceğim arkadaşlar. Çekiliş bir hafta falan sürecek. Allah'ım inşallah hadi. Şu anda kaç taş oldu? seksen seksen yüz altmış. Allah neler yaratmış. Şaka şaka. seksen seksen üstüne de bir tane daha yüz altmış etti. yüz, iki yüz kırk taş harcadık. Oluyor şimdi bu. Abi. Keşke çıkaydı. Şu andalık Brawl Pass'imiz bitti. Şimdi kupa yolu var. altı yüz seksen. İlk önce özel etkinlikler. Bunu alamıyoruz tabii ki de. Çünkü daha gelmemiş. Hemen genel Primo vereceğiz. Ben El Primo vermek istiyorum. Jess'imiz geldi. Videoyu bu arada beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ay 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 ay. Şarjımız bitiyordu. Şunu şöyle verelim. El Primo maxlanacak resmen böyle. Maxlanmayacaktı. Oo, iki yazdı. Beklemiyordum. Güzel. otuz yazdı, iki yazdı, karakter çıktı. Değişik bir video oldu. Arkadaşlar beş karakterimiz vardı. on bir karakter oldu. altı karakter çıkardık videoda. Güzel. Bu kırk taşı da size bırakıyorum. kırk taşı da siz artık harcarsınız. Bir şey yaparsınız. Arkadaşlar çekilişe katılmak için Instagram'dan beni takip etmek. Instagram'daki benim mesaj yerime, mesaj kutuma şey yazmanız gerekiyor. Çekiliş yazıp Yorumlara da e, yorumlara değil de işte çekiliş yazıp Instagram'dan buradan takip edip Instagram'dan takip edip edip e, buradan da abone olup bildirimleri açıp bu kadar. Bildirimleri açmanız gerekiyor çekilişe katılmak için. iki saattir zaten görevleri bitirdim. Sadece şu bir takımdan maç yap kaldı. Bu otuz birde de ne veriyor? Büyük kutu. Değmez diye düşünüyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi altı karakter çıkardık. Aldık, altı karakter çıkardık. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.